Gelsin.
Teşekkür ederiz.
İlk kitabını yazdın.
Evet.
Nasıl, ilgi var mı?
İlgi var Bülent abi. Bu benim ilk kitabım. 45 yıl sonra öykü tadında bir kitap. İçine şiirlerimi de kattım. Hatta masalımı bile kattığım bir şekilde kurguladığım bir kitap oldu. 70 sayfalık ortalama bir kitap. İlk 3 gün Kocaeli Kitap Fuarı'ndaydım. Anayurt standındayım. Kitabım Anayurt Yayınları'ndan çıktı. Oldukça güzel talep gördüm. Tüm dostlarım sağ olsun akın akın buraya geldiler. Hatta işe başlamak durumundaydım. O yüzden önümüzdeki Haziran ayında, 2 Haziran'da saat 16 ile 20 arasında İzmit Fethiye Caddesi'nin başı Coşkun Kitap Kırtasiye'de tüm dostlarımla düzenleyeceğim imza günü ve mini kokteylime bekliyorum.
Peki.
Çaylar benden, <laughs> sohbet birlikte. <laughs> Güzel, keyifli bir akşam yaşamak istiyorum tüm dostlarımla.
Evet.
Tüm Kocaeli halkını ve sevenlerimi 2 Haziran saat 16-20 arası İzmit Coşkun Kitap Kırtasiye'ye bekliyorum.
Kalemine sağlık diyelim. Tabii insanların yazmayı, yazılanların da okunması da önemli tabii. Bir şeyler anlatmak istiyorsun, alıyorsun eline kalemi, yazıyorsun. Ama anlatmak istediklerini anlayacak olan insanları görmek de insanı sevindiriyor tabii.
Gerçekten her kesimden dostum 3 gün boyunca kitap fuarına geldi. Bizzat standıma geldi. Çok mutlu oldum. Hiç ummadığım, hiç beklemediğim insanlar geldi. Hatta ellerinde büyüdüğüm ablalarım, abilerim bile hiç üşenmeden buralara kadar geldiler.
Evet. Peki fuarı nasıl buldun?
Fuar ulaşım açısından mükemmel. Çok rahat, tramvayla ulaşım çok güzel. Bu sene, 2 sene bir pandemiden sonra daha bir kalabalık olduğunu gözlemledim. Hasret kalmışız kitaplara.
Ya ben de şaşkınım aslında. Yani içeri girerken çok büyük bir kalabalık, üst geçitlerde insanlar akın akın geliyorlar. Miting gibi de bir hava var sanki. Yani insanlar özlemişler hakikaten demek ki böyle etkinlikleri.
Özlemişler, evet.
Hani bizim toplum okumuyor diyoruz ya. Yani ben yanlış mı biliyoruz diye düşündüm, okumaya mı başladılar? <laughs> Öyle bir durum var.
Bir de şurada sevindirici olan nedir? Ben burada birçok İzmitli yazarla tanıştım. Kocaeli yazarla tanıştım. Bu beni çok mutlu etti. Ve bu kente ait bir sürü kitap satış noktalarıyla buluştum.
Evet.
Yayın evleriyle buluştum. Bizim kentimizde hakikaten kitaba karşı aşırı bir ilgi var. Hem yayıncılık, hem satış, hem okuyucu, hem yazar açısından. Bunların daha çok değerlendirilmesini istiyorum ya şahsen.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Seninle ayrıca kitabını da okuyalım. Ondan sonra da kitabını bir tartışalım.
Yorum yapalım.
Peki.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, kolay gelsin.